Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizlerle birlikte öğretici A D C serisinin beşinci bölümündeyiz. E, bugünkü karakterimiz Lucian olacak. E, videoya girmeden önce düşündüm ki, yani dedim rank bir Lucian olarak bundan bir buçuk iki ay önce E U S'te Lucian birincisi olmuştuk. Hani neden bu video bu kadar geçe kaldı? Vallahi düşündüm, ben de bulamadım ama olsun. Yani bunun şerefine eğer video hoşunuza giderse bir tane like atarsınız. Herhalde abone de olursunuz, siz bilirsiniz. Tamam, ben sizi çok sıkmayayım. Ee, direkt oyuna geçeyim o zaman buradan. Bu arada arkadaşlar girdim, map değişmiş. Yeni sezon gelmiş. Ee, bugün günlerden dokuz Ocak saat dört kırk beş falan, beşe yaklaşıyor akşamüstü. Ya map bir kararmış böyle. Noxus map'i falan gelmiş ya. İncelesek mi biraz acaba? Böyle bir karartı çökmüş map'e. E, kuleler falan da bir değişmiş. Ya bir değişik olmuş da neyse, biz yolumuzdan sapmayalım.
Gölgem huzursuzlanıyor.
Build'imiz aynı bu şekilde. Sırasıyla dizdim. Zaten ben itemlerimi hep sırasıyla dizerim. Hani hep aynı sıralamayı yaparım. Bunun yerine koruyucu melek de alınabilir. Hemen karakterden bahsedeyim. Lucian her skill attığında iki tane fazladan vuruyor. Şöyle mesela tek tek atıyoruz ya. E, şöyle attığında tak tak iki tane atıyor. E attın tak tak. Q attın tak tak. Ultiyi bastım. Ulti bitince de tak tak. Ondan sonra e, pasifimize geçelim. Pasifimiz iki kere vurmasıydı zaten. Bir pasifimiz daha var. Bak bunu herkes bilmeyebilir. E, kalkan ya da heal aldığımızda, kalkan ve iyileştirme aldığımızda üstüne rakip şampiyon kitle kontrolüne girerse, yani C C yerse fazladan iki tane atağımız büyü hasarı vuruyor.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Bak doksan üç büyü hasarı diyor. Öyle de bir muhabbeti var bunun. Onu da söyleyeyim. Bu genelde bilinmiyor bence. E, rank bir olduğum için biliyorum bu arada ben de. <laughs> E, tamam, bu build'in neden böyle yaptı? Rünleri zaten oyunlarda. Oğlum flash'la bariyer de değişmiş. Allah Allah. Dur inceleyeceğiz hepsini. Rünleri karakter seçiminde gösteriyorum. Şu an hiç bahsetmeyeyim. Orada bahsediyorum. Ya bu build'imiz böyle. Sebebi de Lucian bence tam bir dans karakteridir. Yani bence Lucian oynamak bir sanattır. Gerçekten öyledir. Mesela abi bak şimdi E'me bak.
Şeytan azapta gerek.
on iki saniye değil mi? Normalde on iki saniyeye düşüyor bak. Şimdi şu build sayesinde şu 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 build sayesinde bunu alınca mana hiç bitmiyor zaten. Hani her oto atakta mana yeniliyoruz. O yüzden bunu alıyoruz. Ee, şimdi neyse dur. Bundan bahsedeyim. Bahsedecek çok şey var. Onlardan da söylerim. Ee, mesela E'miz on iki saniye.
Belki ruhumu kurtarırım ama yine de savaşıyorum.
Tak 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 tak. E geldi. Aslında iki saniye falan geçti. Şu an yavaş bile yaptım. Mesela E'yi attık on iki saniye. Tık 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 E geldi. Anlatabiliyor muyum? Bu Navori'den dolayı oluyor. Ionia'dan dolayı da oluyor. Can biçenden dolayı da oluyor. Çünkü bunlar yetenek hızı veriyor. Üstüne zaten bu bekleme sürelerini yüzde on beş azaltan bir item.
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmamak.
O yüzden bunu tercih edin hep. Yani ben önceden ilk item bunu alırdım. Sonra giderdim ebedi alırdım. Böyle de çok güçlüydü. Bombardıman alırdım sonra.
Böyle de çok güçlüydü. Fakat hani öyle dakika yirmi yirmi beşe kadar gelebilirsin. Hani dakika otuzda Sante, Maokai, Malphite kayıtlaman gerekirse hani o itemler sana bir şey vermez. O yüzden de bahsedeyim dedim. Zaten rünleri de söyleyeceğim.
Tanıdığın şeytana çal.
Rünlerden mana flow giriyoruz. Yani e, mana doldur, pratik zeka giriyoruz. Bu kesindir bu arada. Kesinlikle pratik zeka. E, o zaman buradan oyuna geçelim. Daha diyecek bir şeyim yok Lucian hakkında. Buradan oyuna geçelim. E, rünlerimiz aynı şu şekilde arkadaşlar. Klasik artık ezberlediniz. Buradan Riot'un önerdiğini giriyorum. E, buradan can seçiyorum. Burada zaten mana seçili. Hiç sıkıntı yapma. Yani burada gidip şu zafer rünü seçili değil zaten. Burada mana otomatik seçili. Buradan can çekiyorum. Bunlar sabit. Kaydet diyorum. Flash bariyer giriyorum. Bir de Vahşi Batılı Lucian giriyorum. En önemli nokta bu. Fazla vurmak istiyorsan kesinlikle Vahşi Batılı Lucian. Bu arada arkadaşlar yeni map'i görüyor musunuz? Yani ne kadar değişik harbiden. Göstereyim dedim size burayı. Buradan lane'e geçelim. Bu arada ufacık böldüm videoyu. Arkadaşlar ben aynı zamanda Kick üzerinden canlı yayın yapıyorum. Ee, bir yıldır da yayıncılık yapıyorum. Neredeyse her gün de açıyorum zaten haftanın beş altı günü.
Bu dünyada iyi olmak zor ama elimden geleni yapıyorum.
Eğer oraya gelmek isterseniz linklerim zaten var, gelebilirsiniz. Ben yayında sadece E U West Master ve Master Üstü Elo'da ee, A D C oynuyoruz. Yani yüksek elo oynuyoruz kısacası. Eğer isteyen olursa, hani yüksek elo izlemek isteyen olursa yayınlarıma gelebilir. Teşekkürler. Bu arada karşıda Karma Twitch varmış. Yani biz bariyer falan girdik de. Yani ne nerf yedi ne buff aldı hiçbir bilgim yok. Ben direkt tıkladım. Zaten yeni sezon gelmiş. Ranklar sıfırlanmış. Minyonlar değişmiş falan. Çok değişik olmuş map bu arada ya. Bilmiyorum sizin hoşunuza gitti mi ama yani ya ne gerek vardı? En azından abi bu flash niye değişti ya? Önceki flash gerçekten çok iyiydi. Neyse anla ki. Burayı ittirelim. Karma yok mu peki? A F K mı adam acaba? Güzel, hiçbir C S'i kaçırmadık. Karma da gelmiş. Allah'ıma şükürler olsun ki gelmiş, bozulmasın oyun. Ama kule efekti. Nasıl vuruyor öyle? Abi biraz mobil oyun olmuş sanki. Yani aha. Sesler mesler değişik.
Kaderin zaten yazıldıysa sonunu düşünme.
Ya yenilik iyidir, yenilik iyidir de. Bilemedim ya. Bilemedim. Sizin hoşunuza gitti mi? Yorumlarda belirtirsiniz be. Ya burada adamlar pasif oynuyor. Biz C S'leri kaçırmayacağız. Daha hiç C S kaçırmadık derken tamam. C S'leri kaçırmadan devam edelim bence buralara.
Ve peşinden ölüm gel.
Yani bunları keseriz iki ve ikide. Çok rahat keseriz. Adamda Ghost var, bizde bariyer var. Biz daha avantajlıyız. Şunun Matra Q'sunu falan yemeyelim. Yani lane şu an bizim üstümüze geliyor. Adamlar önce üç olabilir. O yüzden pushlamak lazım burayı. Bırak uyan kız. Burayı pushlayıp üç olmak istiyorum.
Rüzgar ürpertiyor.
Bence iki ve ikiyi keseriz bu arada. Hemen alalım buraları.
Daha C S kaçırmadık diye biliyorum. Ama Soraka'nın geri oynamaması lazım. Geriye klik atmaması lazım. <clears throat> Şurada hafiften şu minyonları tutabiliriz.
Larda kanun olmaz.
Çok hafiften tutabiliriz. Last hit yapalım şöyle. Hala minyon kaçırmadık. Önemli olan bizim için minyon. Killer sonraya da kalır. Ah. Bu adam A F K mı? Ne yapıyor hiç anlamadım. Yani niye böyle oynuyor? Soraka niye böyle oynuyor acaba?
Seni delik deşik ederim.
Adamda ping falan mı var acaba? Anlamadım ki. Neyse C S'e devam. Yani bence iki versus iki keseriz bu arada.
Bana iblis diyorlar.
Güzel can yeniledi.
Haklılar.
Matra Q gelebilir mi bir yerlerden? Ona dikkat edelim. Hmm, sen dikkat et, çok öndesin. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu öldü, bu öldü.
Gölgem hukuksuzlanıyor.
Bu öldü. Buna da devam ederiz. Bariyerimiz var. Güzel güzel. O bariyeri attım, ne olur ne olmaz. Lane çok kötü kaldı bu arada. Bu lane'i pushlayıp hemen gitmemiz lazım.
Beni kendimden başka kimse affedemez.
Gerçekten o bariyeri bastım. Hiç belli olmaz. Gider keser beni, değmez. Oo, Viego gelmiş. Buradan kuleye ölürsek süper olur işte. Ne? Nasıl abi? Bir dakika önce kestim adamı. Nasıl oluyor bu? Ya bu arada orada Twitch ölmemiz çok tuhaftı ya.
Ölümün bile eski tadı yok.
İtemleri de şöyle çektik. Abi geleyim geleyim de. Yani tamam, bitti orası. Gerçekten orada Twitch'e ölmemiz bence çok şeydi ya. Enteresandı yani. Kaç saniye geçti? Yani yirmi iki mi yirmi beş mi ne saniye aslında.
İyi biri sayılmam ama elimden gelen bu.
Yani yirmi iki yirmi beş saniye sonra executed olup kuleye ölüyoruz da. Bilemedim ya. Bilemedim. Ben buraya hala last hit atacağım bu arada. Hala tutacağız bu lane'i. Zaten beş levels. Ya ama ben buraya freeze atmışken senin o ejdere girmen çok mantıksız. Yani orada ölüp bize ping atabilir ama benim lane'im çok güzel.
Vakit tamam.
Yani orada ölüp ping atacak değil mi şimdi? Twitch'e kill verdi. Ya ejdere girerken takımın ilk önce bakması lazım jungle'ın. Bot lane ne durumda? Lane'e ne durumda? Hani ejderden önce zaten camp'leri var. Burada iki tane burada var. E üstüne ejderi de verdik. Enteresan.
Gergin gibisin.
Ya Twitch dört kill olmuş bu arada. Harbiden nasıl dört kill olmuş anlamadım da. Twitch'te dört kill var. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. İyi sattı adam. Buna belki dive atabiliriz.
Tanıdığın şeytana çat.
Atsak mı ya?
Şöyle W'su patlamadan şu ultiyi basalım da hemen biz. Buraya gel. Aa, canı yokmuş Soraka'nın.
Karanlık beni damgalamaya tutmadı.
Soraka'nın canı yokmuş. Tamam, cam biçen bitti. Çık çık çık. Twitch. Twitch'e dikkat et. Gelirse deneriz.
Oo, killeri görüyorum.
Al buraya da gidelim. Bu arada muhtemelen bir daha hiç base'e gitmeyeceğiz.
Gelir.
Çünkü can biçenden dolayı manamız asla bitmeyecek. Ve Soraka habire can basacak. Ve bizim itemden mana da gelecek. Muhtemelen bir daha base'e gitmeyeceğiz. Yani ayaklı base olduk şu an. Mana yenileniyor, can yenileniyor. Devam abi.
Hareket et ki vurulma.
Burası nerede lan bu arada? Bitirelim buraya. Sağ sola vision atalım.
Al bakalım.
Böyle bir lüksümüz var. Bunlar bizi hiçbir türlü kesemez bu arada. Zaten otuz C S geçtik. dörde dört killer. Ama biz daha güçlüyüz. Bu adamlar buraya gitmiş.
Şeytanın ateş kızılı gözlerini hiç unutmadım.
Geç mi S S attık biraz acaba? Ya da attım mı bilmiyorum da yani rakip takımda Twitch varken zaten map'e bakılması lazım ya bence. Yani bizim durumumuz çok iyi şu an. Hmm. Bir şey olmaz ki. Sen, sen güven bana.
Buralarda ne ekersen onu biçersin.
Çok güçlüyüz biz. Sen güven. Yok, hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bunun flash'ı var mı? Tamam tamam, onu abartma. Abartma abartma abartma. Güzel. Ya Lucian çok güçlü. Bir de benim can biçenim bitti.
Öldürdüğün yaratık da ölmeyi hak ediyor.
Normalde bu item bitince zaten güçlü oluyoruz da bir de erken bitti. Harbiden çok iyi oldu.
Adaleti getir.
Şurayı pushlayıp bence bir base atalım. Tamam, plate de yok. Base'e gidelim.
Adım Lut.
Ee, şöyle bir tane coşku alalım. Kritik gelsin. Bir tane hançer alıp devam edelim.
Belki ruhunu kurtaramam. Ama yine de
Yani Lucian oynarken hep böyle hani dash'i mesela E skill'imizi atarken hep dikkatli olması lazım. Mesela adamlar karşı skill'leri attı değil mi? Tehdit yaratan bir karakter söyleyeyim. Nautilus Q'su, Blitzcrank Q'su.
mahşer yaklaşıyor.
Adam onu attıktan sonra E'mizle play yapabiliriz. Hani karşıda öyle sıkıntı çıkaran karakter olsa daha detaylı da söylerdim de. Ne demek istediğimi anladınız bence. Hani mesela karşıda B C Nautilus olduğunda ya da risk yaratacak bir karakter olduğunda, bizi sıkıntı çıkaracak bir karakter olduğunda karşıda E'mizi bekletiriz.
Sorun çıkaranları hırpalamaktan çekinme.
Onun skill'inden sonra basarız. Daha iyi olur. Onu da söyleyeyim. Twitch nerede? Bunlar bizi iki ve iki kesemez. Zorlarsak üç ve iki bile oynarız bu arada. Güzel. C S'imiz de iyi durumda. Ya ben buraları oynamak istiyorum da bu çocuk A F K kalıp kalıp duruyor ya. Ama map tabi akmış yani ya. Map sanki. Bir güzel olmuş. Şimdi biz burayı ittirmeyeceğiz. Çünkü ben burayı ittirdiğim sürece adamlara bir kule altı kalacak ve kesemeyeceğiz. Ama Twitch'i Karma'yı ben midde görsem buna dive atarım tabi.
Şeytanın hakkı şeytana.
Karma'yı orada görsek dive atarız bunu hocam. Ya buradaysa yer o dive'ı. Kim tanklısa mı acaba ya? Bir sihirdar tekrar bağlanmış. Kuleleri habire vuracağız. Manamız bitmiyor. Canımız var.
Her gün yeni bir kavga.
Soraka'mız yanımızda. Tamam, çık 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 çık. Alalım ultisini. Soraka.
Kıyametin geldi.
Yani bir şey yapabilir miyiz buralara? Ah.
Lanetlilerin en kötü tarafı mezarda durmamaları.
Ya şu kuleyi alabilirsek eğer. Gel gel gel. Çok iyi, çok iyi. Ölmez yüzün, ölmeyiz. Ölmeyiz. Abi karakteri bildiğim için hani limitlerini de biliyorum. E zaten bariyerimiz de var. Mantıken ölmezdik zaten orada.
Çayırda gölgelerden de
Hiç C S'e kaçırma. Bunun flash'ı yok hocam. Buna dive atalım. İlk önce kule. İlk önce kuleden kurtulalım. Şimdi adamı rahatça kestik. Güzel. Base'e gidelim. Oo bak buradaki şeyler falan da değişmiş. Abi ben beğendim galiba yeni map'i ya. Zaten değişiklik çok iyi. Yani şu an bölmüyorum videoyu da biraz konuşalım sizle de. Yani bakılınca önceden mesela buraya böldüklerinde demiştim böyle map mi olur falan filan ama insan alışıyor.
çöller lanetlileri çiğ çiğ yer.
Gerçekten değişiklik şart bence. Yani her yerde, her yerde değişiklik şart. Bir de geçelim. Yani şu an artık dans başladı.
Dudakları kadar acımasız.
Yani şu an çok keyif alacağız. Şu an tamamen artık sanat yapacağız Lucian'la. Habire dans edeceğiz. Navori'den dolayı, Ionia'dan dolayı. Habire dans edip duracağız. Çizmede niye kırmızı bir şey yazıyordu? Yanıyor. Mesela Soraka'nın oraya gitmesi ne kadar şey?
Şeytan azapta gerek.
Bota gider misin? Söylesen giderim. Ama benim geldiğimi gördüğünde geçmen lazımdı zaten. Senin de mid'e gelmen lazım. Gel. Aha bizim çocuk kıstırmışlar. Geliyorum dostum. Geliyorum. Oyna biraz. Aa, ultin yok senin.
Her gün yeni bir kavga.
Ulti attım ona. Güzel. Ulti atmasam bence ölürdü Warwick. Tam bir takım oyuncusu Chiko. Şurayı ittirelim hemen. Ya Herald Merald varsa ya aslında bu kuleye oynamamız lazım.
Beni kendimden başka kimse affedemez.
Soraka'nın şu an bota gitmesi kadar saçma bir şey yok yani. Oynarız oynarız. Bizde habire E falan da geliyor. Abi E bir daha geliyor. Farkında mısınız? Ne kadar güçlü ve güzel. Ya işte seviyorum bu karakteri abi. Gerçekten seviyorum ya.
Buralarda yalnızca attığını bulmak var.
Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu arada yeni sezonda rank biri geri alacağız. Ben bir buçuk iki ay önce E U West'te birinci olmuştum Lucian'la. Onu geri alacağız. Onu söyleyeyim. Kim geliyor bana? Bana birileri geliyor. Ya bir şey olmaz. E, ne yapıyor bu? Hmm, tamam vazgeçti. Yeni sezona ligler de sıfırlanmış.
Sorun çıkaranları hırpalamaktan çekinmem.
Ve valla karşı Viego mentali resetleyememiş daha ama. Güzel, dakika C S'de gidiyoruz. Base atayım hemen.
Bir saniye.
Şimdi yeni yeni itemler var. Neymiş bu? Oo, wow. on, kırk beş, yirmi beş, elli. Oo, abi ne diyorsun? E bu tam Lucian için biçilmiş kaftan bu arada. Habire E, habire skill, habire play.
Ve peşinden ölüm geldi.
Karşı Viego'nun beyni yanmış arkadaşlar galiba ya. Saldı çocuk oyunu. Vallahi yeni sezon da geldi aslında. Niye saldı ki oyunu?
Ben biraz alışayım şu yeni gelen şeylere. Main hesaba geçeceğim bu oyundan sonra zaten.
Bu dünyada iyi olmak zor ama elimden geleni yapıyorum.
Orada biraz oynayacağım. Bakalım ya, C S'leri alalım. İyi muhabbet sohbet edelim. Haritayı inceliyoruz. Güzel oldu yani. İyi oldu, iyi iyi. iki v bir bile keseriz bunları. C S'imiz de güzelmiş bu arada. İyiyiz iyiyiz. Yani bize gelecek olursa gönül rahatlığıyla oynarız. Bir de şöyle bir item gelmiş. İonya'yı geliştiriyorsun.
Burnuma kötü kokular gelir.
Bence
Kül olacaksın.
güzel. Çok korktum. Baktım Soraka'nın ultisi var.
Hareket et ki ruhuna.
Fakat dedim basar mı? Güvenemedim. O yüzden flash'ımı yaktım. Yoksa Soraka ultisiyle baitleyip adamları kesebilirdim flash atmadan. Olsun, risk almaya gerek yok. Flash dediğin dolar hemen. Oo, red'i aldı. Tapa gidelim.
Da kanun olmaz.
Orada çiçekler, böcekler falan var vadinin bir yerlerinde. Mesela bunlar falan ne? Hiç anlamadım. Alayım W ile. Tamam, asist alalım hadi. Asist de iyidir. Ya adamlar keşke oyunu salmasaydı. Ama üzülmeyin dostlar. Bu oyun belki hızlı bitmiş olabilir.
Rüzgar ürpertiyor.
Ama yeni sezonda size çok güzel videolar atacağım. Kendi Elom'da oynadığım oyunları atacağım size direkt, öyle diyeyim. Yüksek elo gameplay'ler gelecek. Şu öğretici A D C serisine birazcık mola vereceğim. Yerini yüksek elo alacak. Zaten yayınlarda full yüksek elo.
Çölün şarkısı hala kulağımda.
Öyle belirteyim dedim size. Abi ben de demiştim ne güzel oyun olacak. Irelia, Viego, Ornn içimize giriyorlar. E ile oynarız oralara habire.
Kötülüğün gölgesi uzun olur.
Neyse, yapacak bir şey yok. Ah lan, çaldık sandım. Ya şunlara bir iki ve iki falan, iki ve bir falan deneyeyim ben bir şeyler ya. Böyle yani kuru kuruya olmaz yani. Olur mu? Neyse, map'i de incelemiş olduk aynı zamanda. Bak yeni itemler gördük.
Belki ruhumu kurtaramadım ama yine de savaşıyorum.
Map'i gördük. Kuleleri gördük. Ya bahaneyle Lucian'la aradan çıktı <laughs> diyelim. Aha, ne yapıyorsun sen? Ölür mü? Full cana ulti ile kestik. Bu arada Lucian ultisi çok güçlü. Late game'de böyle bir on altı levelde falan karşı A D C'yi yakalarsınız ultiyle.
Şeytanın ateş kızılı gözlerini hiç
Bakmayın şimdi diyeceksin e, adam dokuz level aslında bakınca o kadar da şey değil. Ha ben kafa atarım buralara ya. Baksana E doluyor habire. Habire E doluyor. Aha. Yaşar süper atladı.
Düşler yaklaşıyor.
Geliyorum buraya. E doluyor abi, ben bu itemi çok beğendim ha. Soraka'nın ulti atması lazım bize. Soraka'nın ulti atması lazım. İşte abi görüyor musun? Bak flash'ı o yüzden atmıştım. Adama güvenmiyorum çünkü hani map'e bakmıyor muhtemelen. İsmi de Soraka aslında, niye bakmadı lan? Püh, enti.
Bu arada Twitch kardeşimiz de güzel pozisyon aldı. Hakkını verelim ona da ya. Aha. Bunu reportlayacağız bu arada. Böyle bir oynayış yok. Yeni sezon geldi bir de. Yazık insanlar yani emeğiyle bir yerlere çıkmaya çalışıyor. Sezon bugün gelmiş. Adamın yaptığı hareketlere bak. Reportlayacağım oyun sonu, merak etmeyin. Baksana ölüyor yani. E bu videoyu da açacağım. Ban yiyebilir bu. Yesin abi, böyleleri hak ediyor ya. Reportlar geçeriz hemen.
Hiç gelmiyor.
Şuraya gidelim. Geldik. Ee, karşı takıma dedim videodayım diye. Viego haberin olsun dedim.
Karanlık beni damgalamaya tutma.
Yani buna ticket bile atarız oyun sonunda. Adamın hiç umurunda değil harbiden. Videomu o ne dedi adeta bana. <laughs> Ya insan bir korkar falan hani. Hani adam oynasın diye videodayım dedim. Adamın umurunda değil. Seni umursadığını düşünmüyorum yazdı karşı karma. Evet, ben de fark ettim onu şimdi.
Çayırda gölgelerden de beter.
<laughs> Ya öğretici video olduğu için yani hani konuşarak oynamasam ben size açıkçası yirmi otuz kill kırk kill alıp oyun da atarım size ben.
Gölgem kanıyor.
O, o sorun değil benim için hani. Şu an mesela dokuz iki yedi dakika C S neredeyse ve öğretiyorum. Bana bu daha mantıklı geliyor. Yani size daha çok yarar dokunur gibi hissediyorum. O yüzden mesela konuşarak oynuyorum. Size elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Heh. Bir de şöyle bir muhabbetimiz var. Lucian ilk iki itemde eyvallah çok güçlü. Yani güçlü derken çok mobil oluyor. Fakat şu itemi aldım ya. Tamam, bitti hocam artık. Şu ebediyi aldıktan sonra bitti artık. Bu arada adam aynı şekilde ölmeye devam ediyor arkadaşlar.
En azından savaşarak öl.
<laughs> Allah kahretmesin, ne yapıyorsun ya? Bu arada Baron artık dakika yirmi beşte çıkıyor. Dakika yirmi bir. Bak daha dört dakikası var. Baron artık yirmi beşte çıkıyor. Şurada Atakan Matakan varmış. Detaylı bir inceleme yapmamı istiyorsanız map'e, onun için de ayrı bir video çekerim. Siz belirtin, ben yapayım.
Ölümün bile eski tadı yok.
Konsept bu. Yorumda yaz, bunu çek de onu çekerim. Bunu yap de bunu yaparım. Çünkü yani sizin için geliyorum buraya, YouTube'a video atıyorum. Yalan konuşmayayım hiç. Kankacığım biraz oyna da hadi bunları biçelim ya. Bak ebedi de bitti. Madara olmayayım, ebedi alınca çok güçlüyüm dedim. Gel. Gel arkamdaki heal at sadece bana.
Şeytanın hakkı şeytana.
Ben keseceğim hepsini. Gel güven bana. Gel bakayım Soraka. Gel gel. Hiç gitme oralara. Mesela o Vision'ı kesme hiç. Bunu keserim bu arada. Banlatacağım çünkü.
Bana iblis
Güzel.
Sorakan illemesi lazım bize. Devam edebilirim bu arada. Devam edebilirim. Güzel. Var mı ona bir şey? Hadi lan. Güzel, güzel, güzel. Bitirelim mi buradan o zaman? Dur şunu keselim kesebildiğimiz kadar. Şunu keselim. Öyle kaçamasın. Yakalarız, yakalarız. Yakalarız. Nereye kaçıyorsun ki? Keseceğim ki seni. Nexus Kulesi bam bam. Güzel. Buradan geçelim, hemen oyunu bitirelim. K D A player'ı nasıl koşuyor peşinden? Aman Allah'ım, inanamıyorum.
Batı haydutları kadar acımasız.
Evet dostum, benim için bu oyunu yüksek kill'le bitirmem çok önemli. Harbiden benim için hayat memat meselesi. O yüzden K D A player'ım ben. Aha. Tüh, ona yapacak bir şey yoktu. Neyse yani bitti oyun. Çekişmeli olsa ben de ona göre oynardım. Hani tak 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 tak. Ama çekişmeli de değil yani. O yüzden sen ne alıyorsun? Atakan Matakan varmış. Ne zaman çıkıyor mesela bu Atakanlar? Ya da çıktı kestik mi? Hiçbir bilgim yok yani. Evet, Viego. Viego report yazmış. Peki kanka, on beş kere öldükten sonra mı bunu karar verdin? Red'e gideyim ben buradan. Ya bu ormanda bir değişiklik falan yok herhalde. Değil mi? Yani patch notlarını falan da hiç okumadım. Hani ne yapıyoruz, ne ediyoruz hiçbir bilgim yok.
Buralarda ne ekersen onu biçersin.
Abi ne yapıyorum ben boş boş ya, geliyorum. Bu çocuğun neden A F K olduğunu anlamadım. yirmi dört dakikanın gerçekten on beş dakikası A F K'ydı. Bize heal atıp yine A F K kalıyordu. Harbiden anlamadım onu. Keserim bu arada, acımam. Banlatacağız çünkü. Güzel. Hadi bakalım oynayalım buralara. Tamam, son fight. Oyun bitti muhtemelen. Şimdi şu fight'ı winler, çıkarız oyundan. Adamlar kapışacak bizimle.
Kaderin zaten
Yani Nexus'a da vurabiliriz de ben kapışmak istiyorum yani. Bitirmek benim için önemli değil. Aha. Aha. Ah ah ah, çıkmadı mı bir şey? Çıkmadı mı? Enti. Bu arada son item şunu alıyorduk. Haberiniz olsun. Baron çıkmış. Abi niye ona vuruyorsun? Oyun bitecek ya. Aha, Viego ilk kill ne oluyor? sıfır on altı. Yok, vazgeçti vazgeçti. Vazgeçti. Bitir bitir, güzel. Karşıdaki sıfır on yedi Viego'yu merak etmeyin. Reportlayacağım ve ticket atacağım. Gönlünüz rahat olabilir. Arkadaşlar valla ben çok keyif aldım. Yeni map incelemesi de oldu bir yerde. Valla ben keyif aldım. Umarım siz de almışsınızdır. Videoya bir like çakıp bir de abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yani devamı da gelir. Her şeyin devamı gelir. Öyle diyeyim size. Tam o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.